İşte size hayal bile edemeyeceğiniz bir Özbekistan'ı gözler önüne serecek 15 çarpıcı bilgi. Her biri size inanılmaz dedirtecek. Numara 15, İki eşsiz şehri. Her ikisi de UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Özbekistan. Şaşırtıcı bir gerçek. Özbekistan, dünya genelinde yalnızca 45 karayla çevrili ülkeden biridir. Orta Asya'nın kalbinde yer alan bu ülke, bir zamanlar Sovyetler Birliği'nin parçasıydı ve ünlü İpek Yolu'nun en önemli duraklarından biriydi. Kuzeyde Kazakistan, kuzeydoğuda Kırgızistan, güneydoğuda Tacikistan, güneyde ise hem Afganistan hem de Türkmenistan ile komşudur. Daha da ilginci, sınır komşularının tamamı da karayla çevrili ülkelerdir. Yani Özbeklerin denize ulaşabilmesi için en az iki ülke geçmesi gerekir. Yaklaşık 500 bin kilometre karelik yüz ölçümüyle İspanya'ya yakın büyüklükte ve Kaliforniya'dan daha geniştir. Özbekistan, çölün ortasında yükselen ve tarihi 2500 yılı aşan, İslam mimarisinin zamana meydan okuyan başyapıtları olan kadim şehirleri Semerkant, Buhara ve Hive ile ünlüdür. Yaklaşık 36 milyonluk nüfusuyla Orta Asya'nın en kalabalık ülkesidir. Resmi dili, kökeni Türk dillerine dayanan Özbekçedir. Ancak Rusça iş dünyasında ve eğitimde hala yaygın olarak kullanılır. Halkın yaklaşık %80'i Müslümandır ve anayasa din özgürlüğünü güvence altına alır. Ancak dini toplulukların faaliyet gösterebilmesi için resmi olarak kayıt yaptırması gerekir. ABD Jeolojik Araştırma Kurumu'na göre Özbekistan dünyanın 9. büyük altın üreticisidir. 5300 tonluk rezerviyle toplam altın varlığı açısından Güney Afrika, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın ardından dünyada 4. sırada yer alır. Ülke ayrıca dünya çapında pamuk ihracatında 5. sıradadır. İkonik şehirlerinden Buhara, 140'tan fazla korunmuş ortaçağ anıtıyla, Semerkant ise İpek Yolu'nun en önemli duraklarından biri olarak benzersiz kültürel ve tarihi mirasıyla dünyaca tanınır. Numara 14. Özbekistan'da nefesinizin kelimenin tam anlamıyla donabileceği kış günleri. Ülkeyi yazın, kızgın güneşin geniş kum tepeleri üzerinde kavurucu sıcaklar yaydığı, sıcaklıkların düzenli olarak 40 santigrat derecenin yani 104 Fahrenheit derecenin üzerine çıktığı bir fırın gibi hayal edin. Kuru ve bunaltıcı bir sıcak. Ama kış geldiğinde, özellikle kuzeyde, iklim dramatik biçimde değişir. Buz gibi rüzgarlar bölgeyi sarar, Ocak ayı sıcaklıklarını -18 santigrat dereceye kadar düşürür ve zaman zaman -30'lara kadar iner. Manzara sessizliğin ağır bastığı, nefesinizin havada donduğu buzdan bir dünyaya dönüşür. Ancak yerel halk bu zorlu soğuğa karşı yüzyıllardır denenmiş yöntemlere sahiptir. Yün, koyun postu ve diğer sıcak tutan kalın kumaşlardan yapılmış paltolar giyerler. Vazgeçilmez kış kıyafetleri arasında kürk şapkalar, eldivenler, atkılar ve deri çizmeler yer alır.
Buna karşılık, aşırı yaz sıcağında hayatta kalmak için insanlar pamuk ve ipek gibi doğal, nefes alabilen kumaşlardan üretilmiş giysiler giyerler. Bu da vücut ısısının dengelenmesine yardımcı olur. Evler akıllıca inşa edilir. Kalın kerpiç duvarlar doğal yalıtım sağlar. En sıcak aylarda iç mekanı serin tutar. Kışın ise ısıtıcıların sağladığı sıcaklığı muhafaza eder. Ve hemen her evin etrafında dikkatle dikilmiş yeşillikler bulunur. Gölge sağlamak, sıcaklığı dengelemek ve güzellik katmak için hayati bir unsurdur. Numara 13, Özbek topraklarının üzerinde büyük uygarlıkların ve destansı imparatorlukların izleri. M.Ö. 500 ile 300 yılları arasında bu topraklar devasa Pers İmparatorluğu'na aitti. Ardından Büyük İskender geldi, bölgeyi fethederek Helenistik çağı başlattı. Miladi ilk yüzyıllarda Kuşan İmparatorluğu ortaya çıktı ve İpek Yolu üzerinden ticareti ve kültürel bağları genişletti. 7. yüzyılda Arap orduları bölgeye ulaştı, İslam'ı tanıttı ve burayı İslam kültürünün gelişen bir merkezi haline getirdi. 12. yüzyılda Cengiz Han ve Moğol orduları geldi, Çağatay Hanlığı'nı kurdu. Ancak Özbekistan'ın gerçek altın çağı 14. ve 15. yüzyıllarda Emir Timur'un, namı diğer Timurlenk önderliğinde kurulan Timurlu İmparatorluğu ile başladı. Başkent Semerkant, kültür ve bilimde bir güç merkezine dönüştü. Timurluların gerilemesinin ardından kuzeyden gelen göçebe Özbek kabileleri Abulhayr Han ve diğer liderlerin önderliğinde bölgeye yerleşmeye başladı. 16. yüzyılın başlarında önemli bir Özbek hanedanı olan Şeybaniler, Maveraünnehir'in kontrolünü ele geçirerek Buhara ve Hive hanlıklarını kurdu. 18. yüzyılda Hokand Hanlığı ortaya çıktı. 19. yüzyılda Rus İmparatorluğu Orta Asya'ya doğru güneye genişledi. 1876'da Buhara, Hive ve Hokand hanlıklarının tamamı imparatorluğa katıldı. Ancak Buhara ve Hive bir süre sınırlı özerkliklerini korudu. Rus devriminin ardından bölge Sovyetler Birliği'ne dahil edildi. 1924 yılında Özbek Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti, SSCB'nin cumhuriyetlerinden biri olarak kuruldu. Sovyetlerin dağılmasının ardından Özbekistan 31 Ağustos 1991 tarihinde bağımsızlığını ilan ederek resmen Özbekistan Cumhuriyeti oldu. Numara 12. Taşkent, Orta Asya'nın metro sistemine sahip tek başkenti. Özbekistan'ın başkenti Taşkent, 3 milyondan fazla insana ev sahipliği yapan Orta Asya'nın en büyük şehri ve dinamik bir metropolüdür. Ülkenin kuzeybatısında yer alan bu kadim İpek Yolu şehri, 2000'den fazla yıllık köklü bir tarihe sahiptir. Bir zamanlar Rus Türkistan'ının kalbi olan şehir, daha sonra Özbek Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nin başkenti olmuş, bağımsız Özbekistan'ın ilanı ile birlikte bugünkü başkent kimliğini kazanmıştır.
Günümüzde Taşkent, Orta Asya'nın en yoğun uluslararası havaalanına ve geniş kara ile demiryolu ağına sahip önemli bir ulaşım merkezi konumundadır. Ancak şehri gerçekten farklı kılan, Orta Asya'daki tek metro sistemine sahip olmasıdır. Bu yeraltı harikası sadece işlevsel değil, aynı zamanda mermer, granit ve ince işçilikli seramiklerle süslenmiş görsel bir şaheserdir. Taşkent'te gezilecek başlıca yerler arasında Tarihi Eskişehir, Alişer Nevai Ulusal Parkı, Devlet Tarih Müzesi, Özbekistan Sanatlar Müzesi ve Alişer Nevai Müzesi yer alır. Şehrin benzersiz sanat eserleri gibi tasarlanmış nefes kesici metro istasyonlarını da mutlaka görün. Taşkent ziyareti ihtişamı ve derinliğiyle sizi mutlaka etkileyecektir. Numara 11. Özbekistan'ın mimarisi, Orta Asya'yı şekillendiren medeniyet ve imparatorluk katmanlarını dört ana dönemde canlı bir şekilde yansıtır. 9. yüzyıldan önce, İslam bölgeye ulaşmadan çok önce, mimari tarzlar Akamenit, Greko-Baktriya ve Soğd kültürlerinin etkilerini taşırdı. Bu dönemin yapıları genellikle kerpiçten yapılırdı. İslam'ın 9. ile 13. yüzyıllar arasında yayılmasıyla birlikte mimari tasarımlar pişmiş tuğla, kubbe, kemer, kufi, yazı ve karmaşık geometrik desenlerle zenginleşti. 14. ve 15. yüzyıllar, Timur ya da Timurlenk dönemi, Özbekistan'da mimari ihtişamın zirvesiydi. Bu dönemde yapılar daha görkemli hale geldi. Turkuaz, mavi ve beyazın göz alıcı tonlarında çiniler ve sırlı tuğlalarla süslendi. Semerkant'taki görkemli mavi kubbeleriyle ünlü Registan, kaburgalı mavi kubbesi ve altın işlemeli iç mekanıyla Guri Emir Türbesi ve bir zamanlar dünyanın en büyüklerinden biri olan görkemli Bibi Hanım Camii, bu altın çağın zamana meydan okuyan şaheserleridir. Bu tarz 16. ile 19. yüzyıllar arasında da devam etti. Ancak süsleme detayları belirgin şekilde sadeleşti. Şaşırtıcı bir şekilde modern Özbekistan'da çelik, cam ve betondan yapılmış alışveriş merkezleri ve yüksek binalar gökyüzünü kaplasa da geleneksel tasarım hala yaşamaya devam ediyor. Dikkatle bakarsanız modern binaların bile geçmişten ilham aldığını, kubbe, kemer ve bölgenin sevilen turkuaz ile mavi tonlarını hala kullandığını görebilirsiniz. Özbekistan'ın mimarisi sadece tarihi korumuyor, onu geleceğe de işliyor. Numara 10. Özbek kadınları, geleneğin, ailenin ve azmin yükünü olağanüstü bir zarafetle taşır. Güzellikleri, Doğu Asya'ya özgü özelliklerin ve hafif batılı dokunuşların büyüleyici bir karışımıdır. Kalın, parlak siyah saçları, makyajla vurgulanan ifadeli gözleri ve sağlıklı, ışıldayan tenleriyle dikkat çekerler. İster zengin işlemeli çapan gibi geleneksel kıyafetler, ister parlak saten elbiseler, ister modern tarzlar giysinler, her zaman zarafet ve sessiz bir güç yayarlar. Sıcak gülümsemeleri ve doğal misafirperverlikleri onları anında ulaşılabilir kılar. Kültürel değerlerine ise daima sıkı sıkıya bağlıdırlar.
Ancak bu yumuşak görünümün altında kararlılık yatar. Özbek kadınları özgüvenlidir, gururludur ve değerlerinin farkındadır. Evde ailelerini sevgiyle yetiştiren ve günlük hayatı ustalıkla yöneten anneler ve eşlerdir. Kırsal bölgelerde tarım ve küçük ölçekli ticarette hayati rol oynarlar. Günümüzde Özbekistan'da giderek daha fazla kadın, eğitim, sağlık, iş dünyası ve siyasette etkili roller üstlenmektedir. Ülkede artık başarılı girişimciler, yetenekli bilim insanları ve saygın toplum liderleri arasında kadınlar vardır. Ulusal politikacıların %17'si kadındır. Ziyaretçileri şaşırtabilecek kültürel bir detay ise altın diş kaplamalarıdır. Bir zamanlar özellikle kadınlar arasında popüler olan bu statü sembolü, gülüşleri adeta altından bir servet ifadesine dönüştürürdü. Kadınlara saygı, Özbek toplumunun derinlerinde köklüdür. Burada asla sus kadın gibi bir söz duymazsınız. Özbekistan'da bir kadınla tanışırken sağ elinizi göğsünüzün üzerine koyup hafifçe eğilerek selam verin. Sarılmak ya da el sıkışmak, özellikle kırsal bölgelerde hoş karşılanmaz ve kültürel saygısızlık olarak polisin dikkatini çekebilir. Geleneksel ama aynı zamanda değişen bu Müslüman ülkede, özellikle ülkenin ruhunu sessizce ayakta tutan kadınlara karşı geleneklere saygı göstermek şarttır. Numara 9. Özbekistan, yüzden fazla kavun çeşidinin krallığı. Bu Orta Asya ülkesi birçok kavun türünün anavatanı olarak kabul edilir ve aşırı karasal iklimi kavun yetiştiriciliği için mükemmel koşullar yaratır. Uzun saatler süren güneş ışığı ve yüksek yaz sıcaklıkları kavunların eşsiz tatlılık ve aroma kazanmasını sağlar. Özbekistan'da kavun yetiştiriciliği 2000'den fazla yıl öncesine, tarımın hayatın bel kemiği olduğu dönemlere dayanır. Hatta kurak çöl bölgelerinde bile yerel halk sadece bir değil, yaz ve kış sezonlarında hasat edilen yüzden fazla kavun çeşidi yetiştirmeyi başarmıştır. Yalnızca 2023 yılında Özbekistan yaklaşık 149 bin ton kavun ve karpuz ihraç etmiş. Bu da ülkenin toplam meyve ve sebze ihracatının %8,7'sini oluşturmuş ve yaklaşık 1 milyar 200 milyon Amerikan doları gelir sağlamıştır. Özbek kavunları, zengin tatlılıkları, güçlü aromaları ve sulu dokularıyla dünya çapında övgü toplar. Çoğu zaman başka yerlerde yetişenleri geride bırakır. Dikkat çekici çeşitler arasında krem sarısı kabuğu, bej çizgileri ve tatlı beyaz etiyle ünlü uzun bir kavun olan Mirzakul ve tatlarını Nisan veya Mayıs ayına kadar koruyabilen Gulyabi, kara kavun, koybaş, umurvaki ve karagız gibi kış türleri bulunur. Ancak kavunlar yalnızca ekonomik bir ürün değil, aynı zamanda önemli bir kültürel semboldür. Kovun Saylı Kavun Festivali yalnızca bir tarım etkinliği değil, Özbekistan'ın tarım geleneklerine ve bu geleneği yaşatan insanlara bir övgüdür.
Her yıl Ağustos ayında kavun mevsiminin zirvesinde düzenlenen festival, mirasın ve lezzetin neşeli bir kutlamasıdır. Özbekistan Travel'a göre 2025 Kovun Saylı Festivali 8 ila 10 Ağustos tarihleri arasında Hive'nin Harezm bölgesinde yapılacaktır. Ziyaretçiler, ülkenin dört bir yanından gelen, her biri farklı boyut, renk ve tada sahip etkileyici çeşitleri keşfedebilir. En ilgi çekici bölümlerden biri mi? Usta zanaatkarların sıradan kavunları karmaşık ve göz alıcı heykellere dönüştürdüğünü izlemek. Bu mütevazı ama olağanüstü meyvenin etrafında şekillenen derin kültürel gururun gerçek bir göstergesi. Numara 8. İşte Özbekistan'ı ziyaret ederken mutlaka görmeniz gereken 5 yer. İlk durağınız Hokand olsun ve geleneksel Orta Asya mimarisinin bir mücevheri olan büyüleyici Hudayar Han Sarayı'nı hayranlıkla izleyin. İnce ince oyulmuş duvarları, güç, kültür ve Hokand Hanlığı'nın son yöneticilerinin görkemli yaşamları hakkında fısıldayan hikayeler anlatır gibidir. Ardından Semerkand'a gidin ve Peygamber Daniel Türbesi'ni ziyaret edin. 18 metreden uzun bu türbe, üç büyük dinle bağlantılı efsanelere ev sahipliği yapar. Türbenin hemen yanında huzur ve hayranlık uyandıran gizemli bir şifalı su kaynağı bulunur. Başkent Taşkent'teki Emir Timur Müzesi, büyük hükümdarın yaşamına ve mirasına canlı bir bakış sunar. Binanın zarif tasarımı, Orta Asya İslam motiflerini yansıtır ve Timur'un etkisini adeta yeniden yaşatan eski el yazmaları, sanat eserleri ve tarihi kalıntılar sergiler. Taşkent'teyken, Soğuk Savaş döneminde Seattle'daki öğrenciler tarafından gönderilen binlerce seramik karo ile döşenmiş Seattle Barış Parkı'nı da mutlaka görün. Bu park, ülkeler arasında umut ve birlik sembolüdür. Sonraki durağınız Karakalpakistan'da, Sutoçay Gölü kıyısındaki sakin Urga Balıkçı Köyü olsun. Burada Aral Gölü sizi eskiden olduğu gibi devasa bir su kütlesi olarak değil, beyaz kumlar üzerinde paslanmış gemilerin sessizce yattığı bir çöl olarak karşılar. Çevresel değişimin çarpıcı bir hatırlatıcısı. Yıldızların altında çadırlarda konaklayın, ateş ışığında yemek yiyin ve bir zamanlar okyanus olan bu yerin çarpıcı, gerçeküstü güzelliğini içinize çekin. Yolculuğunuzdan tam anlamıyla keyif almak ve aşırı sıcaklardan kaçınmak için bahar veya sonbahar mevsimlerinde gelmeyi planlayın. Açık gökyüzü, renkli manzaralar ve açan çiçekler size kusursuz bir fon sunar. Burası, özellikle batıdan gelen ziyaretçiler için bütçe dostu bir destinasyondur. Günlük harcamalar genellikle 30 ile 100 Amerikan doları arasında değişir. Bu, seyahat tarzınıza göre farklılık gösterebilir. Döviz bozdurmak kolaydır. Amerikan doları veya euro, havalimanlarında, bankalarda ya da resmi döviz bürolarında Özbekistan somuna çevrilebilir. Kartla ödeme genellikle otellerde veya şehir merkezlerinde kabul edilir. Bu nedenle kırsal bölgeleri gezerken yanınızda nakit bulundurmak şarttır.
Numara 7. Özbekistan mimari tutkunları için adeta bir rüya ve bu yolculuk Semerkant'tan başlar. Burası Timurlu İmparatorluğu'nun eski kalbidir. Şehrin merkezinde 3 anıtsal medreseden oluşan büyüleyici Registan Meydanı yer alır. 15. yüzyılda inşa edilen Uluğ Bey Medresesi, hassas geometrik desenleri ve takım yıldızları tasvir eden mozaikleriyle öne çıkar. Bu Uluğ Bey'in astronomiye olan tutkusunun bir yansımasıdır. Ardından cephesindeki kaplan ve aslan motifleriyle dikkat çeken nadir süslemelere sahip Şirdar Medresesi göz alır. Üçlüyü tamamlayan Tilla Kari Medresesi ise bir hazine sandığı gibi parlar. İçindeki cami altın işlemelerle süslüdür. Turkuaz kubbelerle taçlanan ve ince mozaiklerle kaplanan bu yapılar, Orta Asya tasarımının zirvesini temsil eder ve İslam mimarisinin dünya çapındaki simgeleridir. Şimdi 1000 yılı aşkın bir geçmişe sahip ve 140'tan fazla korunmuş mimari şaheseri barındıran Kutsal Buhara şehrine gidin. Öne çıkan yerler arasında 10. yüzyıldan kalma Selçuklu öncesi dönemin nadir örneklerinden İsmail Samani Türbesi, görkemli Kalyan Minaresi ve huzurlu Labi Havuz Kompleksi bulunur. Ülkenin batısında ise zamanın adeta durduğu Hive vardır. İçan Kale surlarının ardında 18. ve 19. yüzyıllardan kalma 250 geleneksel ev ve 50'den fazla anıt yer alır. Dar sokaklarında dolaşırken görkemli saraylar, kubbeli camiler ve zarif türbeler keşfedebilirsiniz. 29 metre yüksekliğindeki güneş ışığında parlayan eşsiz Kalta Minar Minaresini görün. Ayrıca her biri kendine özgü oymalarla süslü 212 ahşap sütunu ile Cuma Camii'ni kaçırmayın. Bunlar sadece eski binalar değil, İslam kültürünü şekillendiren bir medeniyetin yaşayan miraslarıdır. Semerkant, Buhara, Şehri Sebz ve Hive'deki İçan Kale, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alır ve Özbekistan'ın dünya tarihine ve İslam mimarisine zengin katkılarının kanıtıdır. Peki, bu taş masalını yerinde görmeye, tarihin el işçiliğini parmaklarınızla hissetmeye hazır mısınız? Bu yolculukta olmak isterseniz yorumlara bir yazın. Numara 6. Dünyanın 9. büyük altın üreticisi Özbekistan'ın başkenti Taşkent'in 400 kilometre batısında dünyanın en büyük ikinci altın madeni olan devasa Muruntau madeni yer alır. 1958'de keşfedilen bu devasa alan, bugüne kadar ülke piyasasına yaklaşık 1600 ton altın kazandırmıştır. Rezervlerinin 2032 yılına kadar yeteceği tahmin edilen Muruntau, ülke ekonomisinin temel taşlarından biri olmaya devam etmektedir. Maden devlet şirketi olan Navoiy Madencilik ve Metalürji Kombinası, NMG tarafından işletilmektedir. NMG, dünya çapında hem altın hem de uranyum üretiminde ilk 10 madencilik devi arasında yer alır. Numara 5. İpek Yolu'nun mirası Özbekistan, bir zamanlar Çin'i Batı Asya'ya bağlayan tarihi İpek Yolu üzerinde yer alır. Semerkant, Buhara ve Hive gibi önemli şehirler bu kadim ticaret yolunun vazgeçilmez duraklarıydı. Bugün bu şehirler, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan zamansız mimarileriyle gezginleri kendine çeker.
Bir zamanlar dünyanın merkezi kabul edilen Semerkant, göçebelerin, tüccarların, askerlerin ve bilginlerin kavşağıydı. Şimdi ise granit döşeli Registan Meydanı ve muhteşem Bibi Hanım Camii gibi görkemli İslam yapıları ve kraliyet türbeleriyle ünlüdür. Buhara ise genellikle Orta Asya'nın en kutsal şehri olarak anılır ve 1000 yıldan uzun süredir ayaktadır. İpek Yolu'nun kalıcı tarihine açılan en iyi korunmuş pencerelerden biri olmayı sürdürmektedir. Numara 4. Kızılkum Çölü'nde göçebe hayatını deneyimleyin. Özbekistan, Kazakistan ve Türkmenistan topraklarına yayılan Kızılkum Çölü, yaklaşık 298 bin kilometre karelik alanıyla dünyanın 11. en büyük çölüdür. Adı, Türk dillerinde kızıl kum anlamına gelir ve kuru bozkırların ile gizli yeşil vahaların arasında uzanan Kızılkum tepelerini yansıtır. Bir zamanlar ünlü İpek Yolu'nun bir parçası olan Kızılkum, zamansız bir macera hissi sunar. Gün doğumunda ya da gün batımında, çölün altın turuncu renge büründüğü anlarda develerle dalgalı kum tepelerini aşabilirsiniz. Geleneksel bir yurt çadırında, Orta Asya göçebelerinin taşınabilir evinde konaklayarak onların yaşam tarzına yakından tanık olun. Gece çöktüğünde Kızılkum adeta doğal bir gözlemevine dönüşür. Samanyolu ve sayısız yıldızla dolu engin gökyüzü altında çıtırdayan ateşin başında oturabilir, göçebe ezgilerini dinleyebilir ve unutulmaz bir çöl deneyiminin tadını çıkarabilirsiniz. Numara 3. Ağız sulandıran Özbek mutfağı. Özbek mutfağının gururu, kuzu eti, rendelenmiş havuç, soğan, kuru üzümün tatlılığı ve nohutun topraksı aromasıyla zenginleştirilen lezzetli pilavdır. UNESCO tarafından somut olmayan kültürel miras olarak tanınan bu ulusal yemek mutlaka tatmanız gereken bir lezzettir. Bir diğer vazgeçilmez lezzet ise genellikle kuzu etinden yapılan, şişe geçirilip baharatlanan ve kömür ateşinde mükemmel kıvamda pişirilen şiş kebaptır. Pişerken etrafa yayılan o iştah açıcı koku kimseyi kayıtsız bırakmaz. Her sofrada mutlaka tandır fırınlarında pişirilen çıtır kabuklu ve yumuşak iç dokulu yuvarlak ekmek, naan ya da lepyoşka bulunur ve kendine has kokusuyla tanınır. Serin günlerde ise et ve sebzeyle dolu besleyici şorba çorbası ya da pirinç ve sebzelerin birleştiği sıcak mastava çorbası hem yerel halk hem de turistler arasında oldukça popülerdir. Numara 2. Özbekistan, gündelik yaşamla iç içe geçmiş yaşayan kültürel şaheserlerin yuvasıdır. Bunların en kıymetlilerinden biri her yıl 21 Mart'ta kutlanan Nevruz'dur. Yeni gün olarak da bilinen bu kadim bayram hem güneş takvimine göre yeni yılı hem de baharın gelişini simgeler. Aileler, filizlendirilmiş buğdaydan yapılan tatlı bir lapa olan sumalak ve etle buğdayın birleştiği doyurucu halim gibi geleneksel yemekleri hazırlamak için bir araya gelir. Gün, müzik, dans, oyunlar ve birlik, umut, yenilenme duygularıyla dolup taşar. Sonraki durak, Surhanderya bölgesindeki Boysun Dağları'nda düzenlenen Renkli Boysun Baharı Festivali'dir.
Burada yerel halk, kuşaktan kuşağa aktarılan geleneksel kıyafetleri, halk şarkılarını, dansları, hikaye anlatıcılığını ve uzun yıllardır korunmuş adetleri sergiler. UNESCO tarafından tanınan bu etkinlik, insanlığın sözlü ve somut olmayan mirasının başyapıtı olarak övgü alır. Semerkant'ta dünyanın dört bir yanından sanatçıların buluştuğu Şark Taronaları Uluslararası Müzik Festivali'ni kaçırmayın. Burada geleneksel müzikler, kültürler arası uyum ve sanatsal mükemmeliyetin kutlandığı eşsiz bir atmosfer yaratır. Son olarak yaz aylarında Buhara'ya giderek İpek ve Baharat Festivali'ne katılın. Rengarenk el yapımı ürün tezgahlarında dolaşın, lezzetli Özbek yemeklerinin tadına bakın ve şehrin zengin kültürel ruhunu yansıtan canlı gösterilerin keyfini çıkarın. Orta Asya'nın en önemli ticaret merkezlerinden birinde düzenlenen bu festival, Özbekistan geleneklerini bizzat yaşamanız için tarih, sanat ve misafirperverliği mükemmel bir şekilde harmanlar. Numara 1. Yaşam maliyeti. Kimseyi zorlamaz. Özbekistan her bütçeye uygun seyahat seçenekleri sunar. Hosteller gecelik yalnızca 10 ila 20 Amerikan doları civarında başlar. Rahat 3 yıldızlı oteller genellikle 30 ila 60 Amerikan doları arasında değişir. Yerel yemekler hem lezzetli hem de hesaplıdır. Bir pazar yerinde ya da küçük lokantada yemek yaklaşık 3 ila 7 Amerikan doları. Orta sınıf bir restoranda oturmalı. Akşam yemeği ise genellikle 10 ila 15 Amerikan dolarıdır. Taşkent gibi şehirlerde toplu taşıma, özellikle metro, son derece ucuzdur. Taksilerde pazarlık yapılabilir, şehirler arası seyahat için trenler ise konforlu ve ekonomik bir seçenektir. Özbekistan genel olarak güvenli bir destinasyon olarak bilinir. Resmi para birimi Özbekistan somudur ve hala en yaygın ödeme yöntemi nakittir. Bu nedenle parayı güvenilir yerlerde bozdurduğunuzdan emin olun. Temel birkaç Özbekçe ya da Rusça kelime öğrenmek, yerel halkla iletişiminizi oldukça kolaylaştırır. Vize gereklilikleri ülkelere göre değişiklik gösterebilir. Bu yüzden seyahatinizi planlamadan önce mutlaka Özbekistan Büyükelçiliğinden güncel bilgileri kontrol edin. Bu 15 bilgi, Özbekistan'ı gerçekten benzersiz kılan şeylere kısa bir bakış sunuyor. Ancak plan yapmadan önce ayrıntıları doğrulamakta fayda var. Umarım bugünkü videoyu beğenmişsindir. Eğer öyleyse beğen butonuna tıklamayı ve heyecan verici yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutma. Desteğin daha iyi içerikler üretmemize yardımcı oluyor. Ekranda görünen bir sonraki videoyu mutlaka izle, eminim ki çok hoşuna gidecek. Gelecekte keşfetmemizi istediğin ülkeyi yorumlara yazmayı unutma. İzlediğin için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.